Gürdal Özcan Bey, e, bu Polonya serüveniniz nereden başladı? Bir bilgi alabilir miyiz?
Allah razı olsun, İsa abimizden başladı. Murat abimiz, Murat Karavel'e çok teşekkür ediyorum. Murat Karavel çok delikanlı bir insan. Sözünün eri ve saygılar sunuyorum ona.
Peki almış olduğunuz hizmetten memnun oldunuz mu Murat Bey'den?
Çok memnunum. Çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Yardımcı oldu mu?
Ha?
Aradığınızda telefonlara döndü mü?
Tabii ki, tabii ki. Devamlı telefonlarımızı açtı.
Peki vize süreciniz nasıl geçti?
Vize sürecim ayın on birinde verdim. Aralık on bir. Aralık on sekizde elime şu anki pasaportumu.
Evet, arkadaşımızın pasaportu ve vizesi, çalışma izni. Buyur abicim, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim hepinize.
Buradan var mı grupta söylemek istediğin arkadaşlarımıza bir şey?
Arkadaşlarımız hiç merak etmesin. Murat Karavel ne dediyse doğrudur. Teşekkür ederim, saygılar.